Merhaba arkadaşlar, bugün patlıcan yemeğiyle beraberik. Tenceremizi aldık ve zeytinyağını ilave ettik. Isınan yağın içerisine bir küçük yemek yemeklik doğranmış soğan ve bir biber ilave ettik. iki dakika kadar kavrulan soğana bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Güzelce kavrulmasını bekliyoruz. Daha sonra içerisine iki küçük domates ekliyoruz. Domatesin suyunun çıkmasını bekleyeceğiz. Mis kokular ile güzelce kavruldu. İçerisine iki küp doğranmış patlıcan ekledik. Karıştırıp domatesin suyu ile pişmeye bırakıyoruz. Daha sonra yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Ah, evet, kaynamaya bırakıyoruz. Güzelce kaynadı. Ve hazır. Afiyet olsun.